Sesi dinleyelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda efsane bir araba var. Maserati Ghibli üç bin motor, iki bin on üç model, mükemmel bir araç. Gelin beraber detaylarına bakalım. Süper spor bir otomobil ama dört kapılı. Yani normal günde ailenle kullanabileceğin veya arkadaşlarınla gezip gazlayabileceğin bir araç. Ön tarafından başlarsak şöyle far grubuna bakalım. Far grubu burada genişleyip aşağı doğru incelen gündüz ledi olan full led bir far sistemine sahip aracımız. Özellikle şu kafa yapısı gittikçe alçalıyor. Bakın şu kaputun hizası geliyor geliyor aşağı bayağı bir alçalıyor. Panjuruna baktığımız zaman normal araçların panjuru şurada olurken bununki daha da aşağıda. Yani araç ben bir süper spor otomobilim diyor yani panjurundan. Bu araçta benim en çok hoşuma giden şey ne diye sorarsanız arkadaşlar tabii ki de panjuru. Dikiz aynasında bu aracı gördüğünüz zaman yol vermemek elde değil diyebilirim. Bu tarafta güzel bir difüzörü var şu şekilde. Karbon bir difüzöre sahip. Arkadaşlar aracın yan tarafına doğru geçtiğimiz zaman yirmi inç C N C'li jantlar bizi karşılıyor. iki bin on üç yılına göre bu aracın tasarımı asla eskimiyor diyebilirim. Özellikle bu ön çamurluk gayet büyük. Ön kafa yapısından dolayı gerçekten heybetli duruyor diyebilirim. Arkadaşlar aracın kapı kollarına geldiğim zaman K'de Sko'yu görüyorsunuz. iki bin on üç yılında dolu bir araç. Onu söyleyebilirim. Nikelajlı kapı kolları var. Şöyle hissiyatına bakalım. Hissiyatı gayet güzel. Aracın kapılarına baktığımda direksiz kapılar bizi karşılıyor. Bu da spor bir otomobil için gayet güzel duruyor diyebiliriz. Arkadaşlar bu aracın bence olmazsa olmazlarından bir tanesi ne diye sorarsanız sağ arka çamurlukta yer alan Maserati logosu. Gelin beraber bir de bu aracın arka kısmına geçelim. Çünkü çoğu araç bu aracın neresini görüyor? Arkasını görüyor. Arkaya geldiğimiz zaman beni benden alan iki tane sol tarafta, iki tane de sağ tarafta olmak üzere toplamda dört çıkışlı aktif egzoz sistemi mevcut. Ve araçta şöyle bir şey var. Spor modu aldığınız zaman egzoz valflerini açıyor. Gerçekten çok gürültülü ve çok tatlı bir ses veriyor. Aracın bagaj kısmına baktığım zaman Maserati logomuz bizi karşılıyor. Logo demeyelim aslında, yazı diyebiliriz. Maserati yazımız var. Sağ tarafta aracın modeli yazıyor çipli olarak. Bunun Quattroporte'si var bir büyüğü ama bu çipli versiyonu. Arka stoplarımız tamamen led. Aracın bagajında spoiler yok fakat aracın kendi hattına baktığınızda bir spoiler varmış gibi görünüyor. Spoiler yok ama bir spoiler varmış edası var araçta. Bir de egzozlarımızı alabilir miyiz yakından? Aktif egzozlarımız. Dış detayları böyleydi. Hava soğuk, gelin beraber şu iç detaylarını göstereyim, sonra sürüşe geçelim. Şöyle bir kapı hissiyatına bakalım.
Çerçevesiz, direksiz kapılar için normal bir ses diyebiliriz. Açtığımda Maserati logosu bizi karşılıyor. Cam açma kumandaları, kapı açma kumandası, elektrikli hafızalı koltukların tuşları, otomatik farımız. Bu araçta bir farkındalık var. Çalıştırma tuşu sol tarafta. Koltuğa baktığımızda taba renginde elektrikli, bel destekli güzel bir koltuk bizi karşılıyor. Şöyle içine doğru geçtiğim zaman aracımız çalışıyor. Şöyle ışıklarını yakalım. İçi özellikle şuralar bakın arkadaşlar, ahşap detaylar. Burada E S P tuşları, mod tuşları, sport tuşu, süspansiyonun sertlik tuşu gayet güzel ve olmazsa olmaz Maserati saatimiz. Gerçekten çok hoş duruyor. Direksiyonumuza baktığımız zaman şurada sabit F birler var. Maserati logomuz bizi karşılıyor. Mavi temalı, mavi temalı Maserati ekranı var. Maserati'de genelde menüler mavi renkte kullanılmış. Göğsümüz çift renk. Şöyle taba ve siyahın karışımıyla oldukça lüks duruyor. Gelin beraber bu aracın sürüşüne geçelim. Arkadaşlar aracımızı görüyorsunuz. Dış çekimlerini yaptık. Şöyle bir etrafında dönelim. Aracın plakası da çok güzel. Gor kırk beş. Şöyle renge bakar mısınız? Renk kirli olmasına rağmen oldukça güzel duruyor. Bakın Maserati logomuz. Egzozlarımız nasıl çalışıyor arkadaşlar? Sese bakın. Şimdi gelin beraber bu makinenin sürüşüne geçelim. Şöyle içerisine doğru geçelim arkadaşlar. Sürüşümüze başlayalım. Kamerayı kurdum. İnşallah görüntüyü seversiniz. Telefon yeri yok çünkü iki bin on üç yılında böyle telefonlar çok yoktu arkadaşlar. Onu düşünmemişler. Şurada bir yer var. Evet. Telefonumun en ideal koyabileceğim nokta burası. D'ye aldım. Araç şu an sporda değil, normal modda gideceğim önce. Daha sonra sporta alırız. Hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bir sıfır yüz yapalım mı araçta? Genelde insanlar bunu merak ediyor. Spora alacağım ben aracımızı. Şu an spordayız. E S P'miz açık. Şimdi bir bakalım hızlanmasına. Evet arkadaşlar. Saniyesini buraya yazarım ben zaten. yüz. Araçta kışlık lastik var arkadaşlar. Onu da hesaba katarsak sıfır yüzüne bakacağız buradan kaç olduğuna. Özellikle sıfır yüzden ziyade yüzden iki yüze hızlanması daha güzel diyebilirim. Çünkü bu araç dizel, üç bin motor, ağır bir araç. Yüksek devirleri daha tatlı ve daha güzel. Onu kesinlikle belirtebilirim size. Şimdi spora aldığım için araç egzoz valflerini açıyor. Spora aldığımda süspansiyonu spora almıyor. Süspansiyonu spora almak için şurada bir tuş var. Buna bastığımda spor süspansiyon mod on dedi. Şu an araç normale göre bir tık daha sertleşti. Performanslı kullanımlarda bu şekilde yaparsanız daha keyifli, daha güzel bir sürüş olur. Bakın.
Araç zaten akıp gidiyor. Yani parmağımın ucuyla dokunuyorum araca. Hacim olduğu için araç olduğu gibi yürümeye başlıyor. Araç dört çarpı değil bu arada. Şimdi Kayseri'de Millet Bahçesi kısmındayız. Buradan bir çıkalım şöyle. Bir araçla güzel sürüş yapalım. Hem de siz de güzel bir görüntü izlemiş olun. Bizim YouTube vloglar arkadaşlar genelde böyle hani araç tanıtımı gibi ama hem de farklı farklı yerleri geziyoruz. Yani şu an örneğin Kayseri Çay Bağları Talas kısmında bir tur atmış olacağız. Hem de aracı test etmiş oluyoruz. Keyifli bir video olacak. Bu arada kanalımıza abone olup beğenip yorum atarsanız da gerçekten mutlu olurum. Şu an abone olduğunuzu düşünüyorum açıkçası. Şuradan bir çıkış yapalım arkadaşlar. Bakın yola bağlanma şekli oldukça güzel. Yani bu araçta hani arada kalır mıyım, geçer mi geçmez mi muhabbeti yok. Araç gaza bastığınız zaman olduğu gibi yürümeye başlıyor. Bakın. Şu an yüz kırklara geldi. Hiç bana mısın demiyor. Bir de araçta kışlık lastik var. Yazlık olsa araç daha rahat yürüyor. Onu belirteyim buradan. Quattroporte de çekmiştik. Onu yayınlayamadım. Stoklarda duruyor ama bu da aynı motor. üç bin motor ama onun kasası bir tık ağırdı. Şimdi aracın ses yalıtımına geldiğim zaman iki bin on üç yılına göre bir tık trim sesleri geliyor. Yani sağdan soldan böyle gıcırdamalar, ufak tefek hani birleşim yerlerinden diyebilirim. Bir sesler var. O da bence bu hani yaşına göre spor, sert bir araç. Ondan ötürü ufak tefek böyle seslerin gelmesi kabul edilebilir düzeyde diyebiliriz. Ha, gelmese daha iyi olur. Çünkü bu araç premium, süper, süper spor bir otomobil. Ama ona da yapacak bir şey yok. Onun dışında spor modu aldığım için egzoz sesiyle motor sesi daha gürültülü gelmeye başlıyor. Ama çerçevesiz direkt olmasına rağmen yol sesi, rüzgar sesi gerçekten araçta güzel. Yani yolda giderken böyle etraftaki araçların sesini ya da rüzgar sesini çok almıyorsunuz. Zaten motor sesi, egzoz sesi size yetiyor. Yalıtım konusunda gayet güzel. Lastik sesi de gelmiyor. Kışlık olmasına rağmen oldukça güzel. Bakın bir yokuş çıkıyoruz. Ama yokuş çıkıyor muyum, çıkmıyor muyum onu anlamıyorum şu an. O biçim gidiyor araç. Aracın far sistemine baktığım zaman selektörleri bir tık zayıf. Yani böyle hani merceği indirip kaldırıyor ama zayıf. Far olarak da iki bin on üç yılındaki bu xenonlar işte idare eder diyebilirim. Kötü değil ama böyle aman aman da yeni günümüzdeki araçların led aydınlatması gibi bir aydınlatması yok. Aracın yumuşaklığına gelelim. Şu an mesela sert modda, ben bunu bir yumuşak moda alayım. Spor modu da kapatayım. Bakın yol biraz bozuk. Esnemesi normal bir araç gibi diyebilirim. E bir tabii ki atıyorum Mercedes'in S kasası gibi yumuşacık bir araç değil veya B M W'nin yedi kasası gibi ama bu araç zaten onlarla kıyaslanabilecek bir araç değil. Bu araç hem ailenle hem arkadaşlarınla normal günde veya böyle pazar günü gezmelik bir araç. Her moda giriyor. Bakın burada bir ufak tünel gibi bir şey var. Sesi dinleyelim.
Evet, ses oldukça güzel. Bir de manuel aldım. Daha fena bir ses çıktı. Yerler buz mesela, bakın. Kış lastiği olmasına rağmen araç hemen kendini bırakıyor. Evet. Bunu niye serbest bırakmışlar ya? Giderken sana bir senfoni dinleteyim. <laughs> Nerede ya? Lan oğlum git lan git. Aracı gördünüz. Tamamen bir spor otomobil. Bakın dediğim olay. Aracı aynada gördüğü zaman anında yol veriyor. Bu araçta yakıt tüketimi falan anlatmayacağım. Bu aracı al- alan kişilerin yakıt tüketimini düşüneceğini zannetmiyorum. Ki bu aracı alan kişilerin bence ikinci bir aracı vardır. Aracımızın başka merak ettiğiniz noktaları varsa yorum kısmına yazarsanız ben hepsini tek tek cevaplarım zaten. Bir de şöyle bir güzelliği var bakın. Mesela sekizinci vitese attım. bin iki yüz devir gibi yüz onla falan gidiyor. Hatta yüz on değil de. Yani şöyle otoban hızlarına çıktığımda bakın. Mesela yüz yirmi ile gidiyor. Geri sekize atayım. bin beş yüz devir. Bu aracın güzelliği de bu işte. Otobana çıktığınız zaman gayet sessiz, sakin bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi normal kullanımda da aracı rahatlıkla kullanmanızı sağlıyor. Araç dışarıdan iki bin on üç olmasına rağmen gayet prestijli, gayet dikkat çekiyor. Nereye giderseniz gidin herkes size bakıyor diyebilirim. Şimdi ışıklarda durduk. Buradan ufak bir kalkış yapalım. Şöyle camlarımı hafif açayım. Ufak bir ses gelsin. Sporttayız. Süspansiyonu da spora alalım. Ufak bir de kalkışını yapalım. Ufak şöyle bir kalkalım. Bakın. Aynadaki araçları görüyorsunuz. Yani aramızda bayağı bir mesafe oldu. Ki gördüğünüz gibi araç daha da gidiyor. Videomuzun sonuna geldik. Ee, daha farklı böyle güzel kar yağdığında bir de S U V bir araçta çıkacağım. Range gibi falan. Güzel videolar olacak. Erciyes'e gidip mangalda yapacağız. Sucuk ekmek yapacağız. Bilginiz olsun. Çok keyifli bir video olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.